Herkese merhaba. Aydın Didim, Mersindere'den herkese saygılar, sevgiler. Dostlarım, benim sizlere bugün çok az rastlanır özelliklere sahip, tam bağımsız, sadece ortak kullanımlı bir havuzu olan mini bir site. Ben şöyle bir etrafı, villalarımızı göstermek istiyorum. Bu sitede tam 10 tane villamız var. Bunlar tam müstakil. Her birinin bahçesi ayrı durumda. Bu şekilde her bir kullanım alanları ayrı ayrı. 3+1 bu villalarımız. Evet, bunlar komple bakım tadilatları şu anda bitmek üzereler. Birçoğu da bitmiş. Böyle çok güzel bir büyük bir havuz. Öbür tarafta çocuk havuzumuz. Merkezi bir konumda. Bütün alışveriş merkezlerine yakın. Bütün sosyal tesislere yakın. Size bir tane villamızı tanıtacağım. Burası, bu kullanım alan, burası tamamı buraya ait. Zaten her birisi ayrılmış durumda. Çok güzel. Ben o kadar çok beğendim ki. O kadar merkezi bir yerde. Her birisinin girişleri ayrı. Böyle verandası, barbeküsü. Ben şöyle bir etrafı gezmek ve dolaştırmak ve göstermek istiyorum. Burası araç giriş yerimiz. Evet dostlarım. Ben her zaman için söylediğim gibi güzel villalar, güzel daireler, arsalar, hesaplı, uygun yerler size tanıtmaya çalışacağım. Kanalıma abone olursanız daha güzel videolar, daha güzel yerler izleme ve görme şansınız olacak. Burası araç giriş yerimiz. Bir araçlık bir giriş yerimiz var. Esas ana giriş yerimiz, esas ana giriş yerimiz burası. Burası. Çelik kapımız bu tarafta çünkü. Ama ben şöyle bir etrafı size tam müstakil olduğunu göstermek için dolaştırıyorum. Evet dostlar, çünkü bir villa alacağız. Normal 1+1 daire olsa ben diyeceğim ki şurası şu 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 bitti. Ama böyle geniş bir verandası. Üzeri kapalı. Çok güzel bir yaşam alanı olduğunu size tekrar tekrar ısrarla söylemek istiyorum. Doğa içinde, denize sadece sadece 400 metre mesafede bu yaşam alanı. Evet, sizi bekliyor.
Kime kısmet olursa olsun hayırlara vesile olsun diyerekten bütün dolaplarımız ahşap böyle. Bakın yağ gibi ahşap. Karşı duvarlarımız da aynı şekilde. Buralar tabii ki daha yeni, tamirat, tadilat bitmek üzere. Ben şimdiden bir tanıtayım dedim. Girişinde de, bu kapının girişinde de böyle bir alan yapmışlar. Çok güzel. Çok güzel yani dolaplar, ayakkabılık ve vesaire böyle çok güzel bir işçilik yapmışlar. Fiyatını da sol alt köşede telefon numaramız var. Oradan size bilgi verelim. Bakın dostlar. Burası sadece ufak tefek bir eşya koymuşlar. Tabii ki daha bitmedi. Tam dayalı döşeli değil daha. Ama çok geniş. Villam olsun diyorsan, denize yakın olsun diyorsan, havadar güzel yerde olsun, elit insanların yaşadığı bir yerde olsun diyorsan, ben kesinlikle bu yeri değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Çok çok güzel. Ben çok beğendim. Sıfır tadilat yapılmış. Zaten deprem yönetmeliğine uygun. Burası da giriş kapı, dıştan söylediğim gibi giriş kapı yerimiz. Bütün her bir şey. Dolaplarımız hazır. Dolaplarımız hazır. Yani her şey mükemmel. Hani gösteriyorum tek tek ki aklınızda soru işareti kalmasın. Çok geniş, çok rahat bir. Burayı da merdiven altını bu şekilde, bakın bu şekilde kapatmışlar. Bu şekilde kapatmışlar. Çamaşır makine yerimi. Burayı bir tarafını raf yap. Bütün çamaşırhane gibi kullanmak için çok çok güzel. Çok çok güzel. Fiyatları da aslında afaki uçuk fiyatlar değil. Ben şu mutfağı tekrar gösterip, ben çok beğendim dizaynını, kalitesini, malzeme kalitesini çok beğendim. Şurayı gösterdikten sonra artık üst katımıza çıkmak istiyorum. Dostlar, ahşap, bakın ahşaptan çok güzel, tam bir nostalji havası verilmiş. Böyle burada her şey ahşap. Çok, ben yani villam olsun, güzel olsun, havuzu olsun, denize yakın olsun, yaşamı güzel olsun. Yani bütün imkanlardan, doğasından, havasından, denizinden faydalanmak istiyorum diyen dostlarımızı kesinlikle tavsiyede bulunurum. Şu genişliği, ferahlığı bakın.
Çift başlı duşakabinimizin olduğu çok geniş, rahat. Nereden nereye? Dolaplarımız, lavabomuz geniş, rahat, büyük. Renkler mükemmel. 60'a 120 seramikler kullanılmış. Kaymaz seramik fayanslarımız. Burada yine dolaplarımız ayrı. Evet dostlarım, ben şu alanı tekrar şöyle gösterdikten sonra elektrikler yok ama ayrı. Zaten o da bir enerjisi var. Çok farklı bir enerjisi var. Buradaki yerimizi de bu şekilde değerlendirilmiş. Dolaplarımız, elbise askılıklarımız, kıyafetlerimizi, çamaşırlarımızı koyabileceğimiz böyle çok güzel bir alan. Şöyle bir şu açıyı da göstermek istiyorum. Çok yüksek tavanlarımız böyle. Çok güzel. Ben bilmiyorum, bayıldım yani. Buradan da terasa çıkıyor. Öbür taraftan da çıkıyor. Şu kapıyı kapatsam belki daha güzel olacak. Evet, daha işte kapılar yeni değişmiş, sıfır. Naylonları üzerinde. Eşyalı değil burası. Ben yataklar şöyle böyle demeye gerek yok. Sadece bunlar gösterim amaçlı. Ama her şey mükemmel. Yani siz zaten burayı kafanızda tasarladığınız, yani kendi zevkinize göre böyle dayayıp döşeyip harika bir yaşam alanı yaratacağınıza ben kesinlikle inanıyorum. Çok geniş odalar. Çok geniş. Tam müstakil, havuzlu, denize yakın. Burada da yine aynı bunlar tabii ki kalacak her şeye bakın. Burada da her yatak odasında böyle dolaplarımız var. Bakın bunlar çok önemli. Bunlar çok önemli. Çizilmez lake hepsi de. Çizilmez. Bakın hepsi böyle frenli sistem. Pat de vurmuyor bakın. Tek tek kapatıyorum. Kendisi yavaş yavaş kapanıyor. Çok çok güzel. Evet, şimdi geldi terasımıza. Terasımızdan ben etrafı göstereceğim tekrar size. Terasımızı söylemeye gerek yok zaten. Harika. Çok geniş, çok büyük. Çok büyük. Buraya doğru balkon da var burada. Evet dostlarım. Bu terasımızda gördünüz. Buradan kısaca özetlemek gerekirse 10 tane bir tam tepede müthiş derece bakın. Burası konum olaraktan Mersindere'nin en zirvesi. En zirvesi. Çok havadar, çok mükemmel bir yaşam alanı. Havuzuyla, deniziyle, havasıyla, güneşiyle, doğasıyla, her şeyiyle. Sadece şunu söylerim. Kesinlikle değerlendirin derim. Çok uzatmadan ben saygılarımı yolluyorum. Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin.